Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Gamze Yeşilçay. Yine yepyeni bir video ile karşınızdayım. Şu an neredeyiz? Gösterelim.
Evet.
Şu an Üsküdar'dayız. Tamam, o kadar yeter. O kadar yeter.
Evet. <laughs>
Şu anda Üsküdar'dayız. Bugün ne videosu çekeceğiz?
Bugün ne videosu çekeceğiz Berkant?
Avrupa Yakası vlog.
<laughs>
<laughs> Hayır. Benim üniversiteden canım arkadaşlarım Nalan Artar kamerada ve Berkant Sağlam geldiler.
Evet.
Gösterelim Berkant'ı.
Vu vu vu. Karizma be. <laughs>
3 gün önce geldiler İstanbul'a. Benim abimin düğünü vardı. Tuzla'da abim evlendi de.
Evet. Gamze'nin abisi evlendi arkadaşlar.
Evet işte evlendi.
Alkışlıyoruz.
Ondan sonra cığıma düğünü yaptık inşallah.
Maşallah.
<laughs> Gezdireyim dedim canım arkadaşlarımı. Ve şu anda İstanbul'dayız.
Evet.
Birazdan vapura bineceğiz. Şu şey şurada iskele. Şurada.
Evet.
Bir İstanbul turu yapacağız. Bu da işte küçük bir İstanbul vlog diyelim. Öyle mi diyelim?
Öyle diyelim.
Öyle diyelim değil mi? O zaman şimdi gidiyoruz.
Evet.
Biraz da Nalan'ı gösterelim.
Tamam.
Evet Nalan'cığım. Şimdi gideceğiz. <laughs> Haydi bakalım. Heyo. Şimdi Eminönü vapuruna bindik. Gidiyoruz Eminönü'ne.
Evet.
Şurası zaten ya görünüyor yani.
Aynen.
Aynen. Neler hissediyorsun Berkant?
Çok.
Ben şunu takayım en iyisi. Nalan sen kardeşim.
Ay çok mutluyum. Bakalım neler olacak.
Bakalım. Allah martı geldi. Baksana şunlara. Martılar çok güzel değil mi?
Evet.
Aynen.
Tepemizdeler. Herkes simit veriyor onlara.
Bizim paramız olmadığı için bize veremiyoruz.
Biz simit almadığımız için bizim simitimiz yok.
<laughs> Paradan değil de yani biliyorum simit almadık yani. Simit dediğim 1 TL zaten.
Ya.
Ha.
Zenginiz biliyorsun yani.
Aşırı ooo.
O kadar zenginiz ki KYK'da kalıyoruz.
KYK'da kalıyoruz hakikaten ha. Vapurdan indik.
Evet.
Şu anda Gülhane Parkı'na gidiyoruz.
Berkant.
Berkant. Ne yapıyor arkada? Gelsene. Hep arkadan ya.
Mesela hep işi gücü mesaj ya.
Hep mesela biz buraya takılıyoruz, eğleniyoruz, enerjik enerjik o.
Bugün bomba gibi süperiz.
Mesaj. Bugün çok enerjiyiz. Evet. <laughs> Evet Berkant, Mustafa Reşit Paşa Tanzimat Fermanı'nı nerede okudu?
İstanbul'da.
İstanbul'da olduğunu biliyoruz. Gülhane Parkı'nda nerede okudu?
Ama neresi?
Kanka orada burada şundadır. Mavi boncuk kimdeyse ona gideceksin, soracaksın, sana muhakkak yerini gösterecek.
Şu anda Gülhane Parkı'ndayız. Bu şekilde. Gülhane Parkı'nı beğendiniz mi?
Evet. Çok güzel, aşırı güzel bir yer. Çok huzurlu.
Çok güzel değil mi? Bir de şimdi sonbahar olduğundan yerlere yapraklar dökülmüş. Efsane.
Evet şimdi Gülhane Parkı'ndan çıkıyoruz. Nereye gidiyoruz Berkant? Bilmiyorum. Sultanahmet Camii. Ayasofya Camii.
Enerji, enerji, enerji arkadaşlar.
Enerji aynen. Uhu. Ayasofya Camii. Çok güzel değil mi arkadaşlar?
Çok güzel, aşırı.
Aynen.
Güzel. Yakın zamanda ibadete açıldığı için bu cami. Şurada yani öyle bir önlem var ki çantalarımızı, üstümüzü başımızı kontrol edip geldik yani buraya.
En ince ayrıntısına kadar bakıyorlar her şey.
Ve aynen ben dedim Allah Allah ne oluyor? Ayasofya Camii ile Sultanahmet Camii karşılıklı olduğu için şu an orada <laughs> fotoğraf çekildiler arkadaşlarım.
Hayırdır birader? Evet, çok güzel fotoğraflar çekildik.
Çok güzel değil mi? Yapısı falan çok iyi.
Evet.
Şimdi Sultanahmet Camisi'ne girdik ama burası şu anda restorasyonda ya. Böyle değildi yani burası. Öyle yani sizin artık kaderiniz arkadaşlar. Burası böyle değildi. Artık kaderiniz.
Yapacak bir şey yok.
Olsun bir dahaki sefere diyelim.
Arkadaşlar girdik.
Aynen ama güzelmiş değil mi?
Gayet güzel ama.
Hadi Berkant.
Nereye gidiyoruz Berkant biz?
Arkadaşlar burası Bebe.
Söyle Berkant.
<laughs>
<laughs> Bebe.
Baba. <laughs> Baba.
Be.
Bebek.
Baba.
Bebek. Ama çok soğuk ya. Nereden giysene hırkanı.
Arkadaşlar ben inadına Gamze üstüme bir şeyler almamı istiyor ama almıyorum.
Ben giydim hırkamı. Gerçekten çok soğuk. Zaten ince tişört.
Gamze şu an şey.
Dikili taş diye tutturdular. Dediler illa dikili taş, illa dikili taş. Ne var bu dikili taşta kardeşim?
Kanka dikiliyorsun ya onun o yüzden.
Ay şurada dikili taş.
Arkadaşlar.
Ya şu.
Bu mu?
Geldik aynen. Bak işte dikili taş o.
Hemen önüne çekelim. Hemen hemen hemen.
Hadi koş fotoğraf çekelim. Hadi Berkant koş. Hadi koş kanka.
Koşamıyorum kanka dur. Çok kilo aldım dur.
Hadi koş. Hadi koş.
Arkadaşlar bu kısmı kesiyoruz hemen.
Dikili taşı önünde görüşmek üzere. Geldik zaten ya. Arkadaşlar şöyle dikili taşı gösteriyoruz.
Uhu.
Berkant süper. Bu dikili taş. Tamam Berkant.
Bu da
Bak.
Aklım karıştı. Bir saniye bak.
Bak bu dikili taş tamam mı?
Aklım karıştı. Şu mu Mısır'dan getirilmiş? Çünkü Mısır yazısı oraya.
Bilmiyorum Mısır'dan getirildi galiba. Ben bilmiyorum da.
Dikili taş Mısır'dan getirilmiş olması lazım. Arkadaki şey.
Bak nasıl bakıyorlar. Taktım abi taktım ya. Polis abi taktım ya.
taş. Evet. Taş, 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 taş ve hop.
Bayağı bir uzun bir taş ya. Güzel mi?
Çok güzel.
Güzel.
Ben hep soruyorum güzel mi güzel mi diye.
Evet.
Zaten güzel ya.
Ama güzel yani. İstanbul'un her yeri güzel.
Güzel, güzel. Evet.
Çıkarım. Arkadaşlarım bu dikili taşa bayıldılar. Tam anlamıyla.
Evet, çok güzel.
Yani bir yaklaşık 15 dakikadır fotoğraf çekiliyoruz burada.
Harbi yaklaşık 15 dakikadır buradayız.
<laughs> 15 dakika oldu değil mi? Değil mi Berkant?
Değil mi Berkant?
Berkant yine aynen kanka aynen. Sen telefona bak.
Hadi şimdi sırada ne var? Şu arkasındaki taşa da bakalım da. Bir burger yiyelim ya. Vallahi özlemişim sizlerle burger yemeyi. Bir de şurada var. Ya bir şey sorabilir miyim? Taşın önünde taş nasıl olabiliyor?
Ay.
Ha? Nasıl olabiliyor?
Utandım.
Ya burada dikili taş var. Bu da taş. Ben fotoğraf çekiyorum.
Kardeşim benim. Uf.
Yerim seni. <laughs> Yemeği yedik. Kalktık geldik. İkinci Abdülhamit, ikinci Mahmut'un türbelerine.
Evet.
Gerçi burada birçok kişinin türbesi var. Değil mi arkadaşlar?
Evet. Çok etkileyici.
Çok etkileyici gerçi. Şurada Ziya Gökalp vardı. Oraya gidelim. O beni çok etkilemişti. Şurada yazan bir yazı. Burası Ziya Gökalp'in mezarı. Neredeyiz şimdi? Tramvay.
Tramvaydayız şu an.
Tramvaya bindik. Çemberlitaş'tan indik. Şu anda Karaköy'de ineceğiz. Galata Kulesi'ne gideceğiz. Sen ilk defa gideceksin Berkan. Neler hissediyorsun?
Ben mi?
Evet.
Siz bildiniz mi?
Nereye?
Ben gittim ya.
Şeye Galata'ya gidiyoruz.
Galata Kulesi.
Ha. Heyecan.
Biz gittik daha önce de Berkant ilk defa gitti.
Heyecanlı. Berkan ilk defa gidiyor. Heyecanlı yani Berkan.
Evet.
Ayaklandık birden ya. Birden yer <laughs> ayaklandık. Benim tutunma yerime bakar mısınız? Berkan'ın kolu. Şu an Karaköy'deyiz.
Ben gülerken bir şey fark ettim. Bak gözlerim kısılıyor.
İneceğiz şimdi.
Kanka doğal olarak.
Galata Tower.
Galata.
Şurada. <laughs> Beni yolumdan şaşırmıyorlar ya.
Bak şuradan gidiyoruz.
Buradan geleceğiz.
Kanka denize şuradan mı gitsek yoksa şuradan mı?
Kanka balıklama atlayalım.
Nereye ya?
Mantıklı. Denize.
<laughs>
Deniz şu tarafta. Şu an ben o yokuşu nasıl çıkacağız ya? O yokuşu.
Kanka bak arkandan bak.
Çok ben de.
Hep
Öyle bir yokuş var ki Galata'nın yokuşu.
kanka şey yaparız.
Hele Berkant birinci saniyede kesilecek zaten.
Ya Rabbil Alemin.
Nereden?
Nefes alınmıyor yokuşlarda ya.
İddiasına giriyoruz arkadaşlar. Sonra neyine giriyoruz?
Ne iddiasını söyle bakayım hadi.
Ben ilk tepede şey yolu.
Karaköy'de gidebiliriz bundan sonra ama daha tak İstiklal'e çıkacağız ya. Maskeni kapat şimdi ceza yazacaklar.
Kendimi.
Kapat. <laughs> Burası İstanbul ya.
Burası İstanbul.
Asla acımazlar asla. Ne ceza. Ya bu yokuşlar beni gebertiyor ya.
Beyoğlu'nda
Beyoğlu'nda gezersin.
gezersin, gözlerini
<laughs> Ben ne diyorum onlar ne diyor?
Söz.
süzersin. Sev
Sen <laughs> nefesiniz yetmedi arkadaşlar.
<laughs> Ay şu yokuş nedir ya?
sevdice.
Ay Berkan dali misin ha?
Bittik arkadaşlar, bittik. Çok yoruldum.
Bu Galata Kulesi'ni Hazarfen koydu oraya. Başka tepe bulamamış mı arkadaşım ya? Çık çık bitmiyor ya. Aynı cennet mahallesi gibi hissediyorum kendimi.
Cennet valisi. O da burada ha, Balat'ta orası da.
Oraya gideceğiz mi?
Zaman.
Saat kaç? Resmen bir günde İstanbul turu yaptık ya. Her yerine gittik. Saat 4'e 35 geçiyor. Hiç bilmiyorum valla.
Evet, arkada kalanlar. Haydi arkadaşlar biraz tempo, biraz tempo haydi.
Geldim geldim.
Evet, Galata Kulesi ve siz.
Aynen.
Vay be.
O yokuş o kadar çok yordu ki.
Çok güzel.
Bittik bittik. Ama değdi mi?
Değdim.
Değdi.
Değdi mi? Değil mi? Yaklaşık yarım saattir de burada fotoğraf çekiliyoruz.
Aynen.
Aynen öyle.
Şu Bankalar Caddesi'nde her ikisini çekiyorum.
Ama ablamız çekilmiyor.
Arabalar 2 dakikada bir geliyor.
Ablamız centilmenlik yapıp ve çekilmiyor.
2 dakikada bir geçiyor.
İşte
Ben çekilmiyorum çünkü...
Sen iPhone'un kaçıncı seviyesisin be?
böyle de bir minnoş.
<laughs> Ya çünkü biz daha geçen hafta burada çekim yaptık. Dedim ki ne gerek var? Bir daha çekilmeyelim. Böyle yani.
Arkadaşlar için kendini feda eden minnoşum.
Kendimi feda ediyorum. Sizler için kendimi feda ediyorum. Sizler için. Ama çok yorulduk ya.
Evet, gerçekten çok yoruldum.
Vallahi şimdi Taksim'e çıkacağız böyle İstiklal'e.
Taksim mi?
Kanka şurası hemen çıkınca şuradan.
2 dakikada onunla geliyoruz.
Aynen. Hadi arkadaşlar yavaş geliyorsunuz ya. Ne bir Galata'ya gördüler nutukları tutuldu ya tamam.
Vallahi.
Kanka gördüm bitti tamam Berkant. Kendine gel Berkant.
Kanka göbeğimi alıyorsun şu an.
Berkant. Tamam bitti.
Kanka ensemden niye tutuyorsun?
<laughs>
Böyle yapıyor. Şunu tamam.
Kanka tamam mı? Şimdi İstiklal'e çıkıyoruz.
Aa.
Geldik gerçi.
Geldik.
Benim enerjim tükenmek üzere.
Evet, çok yorulduk.
Kanka şöyle tutayım ben seni sana.
Çok çok ya dur elini sürme saçıma ya. <laughs> Allah'ım ya.
Hadi kanka.
Kapatsana maskeni şimdi ceza yazacaklar buna. Ondan sonra ağlayacak.
Dokunmadığımız yer kalmadı.
Ondan sonra 11 geliyormuş diyormuşuz.
Espri yaptı.
Hayır, kendi yaptı aslında espri ilk başlarda.
Şimdi İstiklal Caddesi'ndeyiz.
Nalan'a bir insan kurban. Oo.
Da kiliseye girdik. Berkant az önce heyecandan düşüyordu. <laughs> Berkant.
O kadar heyecanlandı ki kiliseyi görünce.
Dedim kanka sakin ol tamam.
Bunu babam olamayacak. <laughs> Evlat
<laughs> Kanka artık YouTube'a koyacağım, artık herkes izleyecek yani. Pardon seyredecek.
ne YouTube? Eyvah. Akrabaları söyleyeyim izlemesinler.
Yok kardeşim yine Müslümanız Allah'a şükür.
Al kanka şu. Dur kanka benim burada bir fotoğraf çekeyim.
Şimdi kiliseye girdik. Ben Berkantlardan önce geldim. Şu an onun heyecanı. Gel Berkant. Berkant gel. <laughs> Bak seni bekliyorlar burada. Neler hissediyorsun?
Harika.
Eli ayağına dolandı heyecandan. O kadar heyecanlısınız ki arkadaşlar.
Abi gerçekten çok hoşuma gitti ya.
Güzel yer ama. Bu kadar korkmayın arkadaşlar. Hakikaten burası neresi ya? Ya bu hani şey var ya, pembe olan yer. Neyse dön dön. Bu kilise gerçekten birazcık büyüleyici.
Değilim arkadaşlar. Bir şey sordum ya.
Kanka şöyle de koyuyoruz.
Bir dakika ben geliyorum.
Şu fotoğrafımıza bakar mısın? Bu ne ya? Az önce böyle bir poz verdik.
Ben çektim.
<laughs> Hala çekti. Biz niye bir şey yaptık?
Kanka ondan sonra böyle yapıyordu.
Sen ne yapıyordun orada?
Ondan sonra...
Tövbe estağfurullah tövbe.
Burası Santa Maria Kilisesi'ydi. Bizim asıl gitmek istediğimiz yer burası değildi. Şu anda Saint Antoine Kilisesi'ne gideceğiz.
Evet.
Haydi bakalım.
Hadi bakalım.
Haydi.
Hop.
Ne böyle istiklal. Berkant hala heyecanlı ya.
Ya hayır, heyecanlı değilim ya.
Kanka bir heyecanını bir yen ya. Berkant.
Berkant kiliseleri inanılmaz derecede sevdi yani.
Hepsine
<laughs>
Polisi...
Dinden çıktım be. Dinden çıkarıyordun bizi.
Ben ne yaptım size be?
Sığmaz mı oraya?
Şu polisleri görüyor musun bak?
Kanka hayır, ben tarihi yerleri merak ederim. Böyle hani içerisindeki dekoratifler yok.
Az önce hangi tepkiyi verdin? Şurayı görünce.
Oha. Oha yani.
Sant Antoine Kilisesi'ne geldik. Az önce Berkant'ın yine nutku tutuldu.
Ya.
Niye senin nutku tutuluyor?
Kanka bu şeyleri görmüyor musun, bu işlemeleri falan? Onlara hoşuma gidiyor yani.
<laughs> Hayatında ilk defa kiliseye geliyor.
Niye? Şey de hoşuma gidiyor.
Kardeşimiz. Bak elime, bak kafama dokunma.
Niye bunları çekiyor?
<laughs> Adım atıyoruz Nalan fotoğraf. Adım atıyoruz Nalan fotoğraf.
Aynen akşam bunu.
Berkant.
Hı.
Neler hissediyorsun? Yine soruyorum.
Hiçbir şey.
Yine etkilendin mi?
Bunlar... Hayır, etkilemedim. Bu ne?
<laughs> Kanka bak bunları alıyorsun. Oğlum dur elin yanmasın. Kanka bak çıkıyor. Kanka bak bunları alıyorsun. Gidiyorsun şuraya, şuraya. Gidiyorsun şuraya dua ediyorsun.
Hayır, oraya sokuyorsun.
Al. Hayır kanka orada dua ediyorsun. Bak burada öyle yazıyor. Berkant. <laughs> Bana kızdı az önce öyle yaptım diye. Kanka tamam şaka yaptım ya. Şş, valla şaka yaptım ha.
Amin yazması gerekmiyor mu?
Ne? Ya Rab bütün... Okusana bir şurayı. Ya Rab bütün ölülerimizi ebedi hayata bağışla.
Kanka bak.
Sonsuz nurunla onları aydınlat. Huzur içinde yatsınlar. Amin. Amin Müslümanların dediği şey.
Evet, amen de hırsızlar.
Amen de Hristiyan. Aynen. Sil şunu amen yaz. <laughs> Şuraya İ, E yaz bakayım.
Ha, şey.
Kanka bir şey söyleyeceğim. Ona mı takıldın gerçekten?
Hayır okudum, ne bileyim. Kanka Nalan gel gel bir şey göstereceğiz.
Vay be. Nalan gel bak sana ne göstereceğiz.
Ne oldu?
<laughs> Gel kanka bak. Berkant arkadaşımız neyi fark etti? Diyor ki burada niye amen yazmıyordu, amin yazıyor.
Amin. Amin yazıyor.
Sence neden olabilir? Kamerayı söyle.
Hiç bilmiyorum. <laughs>
<laughs> Biz ne bilelim arkadaş? Biz ne bilelim?
Şu
Taksim Cumhuriyet Anıtı'ndayız. Şu an nereye gidiyoruz? Yine soruyorum nereye gidiyoruz?
Beşiktaş'a.
Beşiktaş.
İnşallah gideceğiz.
Ortaköy'e gidiyoruz şimdi.
Ortaköy Bebek Beşiktaş.
Ortaköy'e gideceğiz. Öyle yani çok yorulduk ya. Otobüsten indik, şu anda Ortaköy'e doğru ilerliyoruz.
Hava karardı arkadaşlar, hava.
Hava karardı artık.
Hava kararı
Ama var ya,
Biz hala yürüyoruz.
sırf videoyu çekebilmek için.
Bugün 20.000 adım attık ya.
bugün o kadar çok yoruldum ki yani o kadar.
Hayatımda yapmadığım sporu yaptım bugün ya.
<laughs> Hadi be.
Yemin ediyorum ya.
Ya sen Berkant.
Kanka ama bak gerçekten çok yürüdük.
Oğlum taş vardı lan. Yok. Ne?
En güzel taş burada.
Ya beni şımartma. <laughs> Ortaköy Camisi'ne sonunda geldik. İşte Büyük Mecidiye Camii, diğer
Sonunda.
Aynen.
ismiyle Ortaköy Camii. Bu 15 Temmuz Şehitler Köprüsü. Evet Berkant'cığım nasıl? İlk defa geliyorsun.
Ben ilk defa geliyorum ve hayalime kavuşuyorum.
Kavuştum. Şükret.
Şükür.
Benim var ya enerjim sıfır arkadaşlar. Şu anda yani.
Şimdi biz bunu bir enerji yüklemesi yapacağız.
Vallahi çikolata yedim.
Şuradan hemen bir alalım.
Ama yine enerjim gelmedi. Berkant bana çikolata ısmarladı değil mi kanki? Teşekkür ederim.
Aynen. Ne demek ya?
Ya hadi gel gidelim.
Gel bir daha şurada gidip ısmarlayayım sana.
<laughs> Şakaydı tamam. Bir tane yedim.
Nereden bileceksin?
Nereden bileceksiniz? Çok güzel manzara ve çok güzel insanlar yine.
Kolu yetmiyor ablamızın. Benim kolum yetiyor mu abla sana?
Yetiyor kardeşim. İyi ki geldiniz. İstanbul turumuz muhteşem.
Ne demek kardeşim?
Muhteşem.
Arkadaşım nasılsın?
İyi.
Sen?
Şu anda insanların buradan ayrılmasını bekliyorum ki güzel bir fotoğraf çekilebileyim. Göster bakayım şurayı. Göster. 35 tane insan ne zaman ben fotoğraf çekileceğim, o zaman geliyorum.
Bu arkadaşımız da tek bir güzel fotoğraf çekilemedi.
Kanka yahu bir önceki vapuru tam salise farkıyla kaçırdık ya.
Çok sinirliyim arkadaşlar.
Tam gittik, kapattılar.
Aşırı.
Gün sonu nasıl geçti? Aranızda köprü gözüküyor. Evet.
Ay, çok iyiydi. Çok eğlenceliydi.
Değerlendirmeleri alalım.
Çok eğlendik.
Kanka ben Mefta.
Ama enerjimiz sıfır şu an.
Aynen.
Sonunda indik ya. Değil mi?
Evet, indik bitti.
Çok soğuktu.
Ay, üşüdük, üşüdük.
Soğuk değil miydi? Bittik ya. Yine Üsküdar'dayız. Videoyu başlattığımız yere geldik.
Berkan.
Gel. Gel Berkant. Vapurda da üşüdük ya.
Evet.
Evet arkadaşlar, videonun sonuna gelmiş bulunmaktayız.
Evet, bugün çok güzel bir gündü.
Güzeldi değil mi? Eğlendiniz mi?
Evet, gerçekten çok eğlendik.
Eğlendiniz. Vallahi sizi eğlendirebildiysem ne mutlu ki bana.
Harika bir gündü yani. Ay, ne demek canım arkadaşım. Mükemmel bir gündü.
Güzelce çekmek istedim. Kısa bir İstanbul vlogu olsun dedim canım arkadaşlarımla.
Evet, çok güzel oldu.
Umarım seyrederken eğlenmişsinizdir İstanbul'u.
Evet. Kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Ha ben demeden dedim.
<laughs>
Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Lütfen abone olun. Lütfen.
Lütfen abone olun, lütfen.
Lütfen. Abone olun arkadaşlar.
Evet.
Söyle abone olsunlar.
Aynen kanka.
Berkant.
Abone olsunlar.
Evet, abone olun arkadaşlar.
Abone olun lütfen.
Lütfen abone
O zaman
Şu tarafta linkler oluyor.
olun. Şuraya falan bırakacağız.
tamam, ben onu halledeceğim.
Evet.
O zaman görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videomda bay bay.
Görüşürüz arkadaşlar.